Sözlülük dönemi, nişanlılık dönemi, evlilik dönemi. Herhalde bu üçünde de veya sevgililikten de bahsedelim.
Tabii.
Hani sözlülük, sevgililik, sözlülük, nişanlılık ve evlilik.
Tamam.
Bu dördünde de aldatma konusunu irdeleyecek olursak aralarında bir, şimdi aldatma aldatmadır ama nasıl doğru bir cümleyi toparlayayım? Aralarında bir fark var mıdır? Yani burada özellikle yaklaşım anlamında dikkat etmemiz gereken şeyler var mıdır?
Aslında sözlülükte, nişanlılıkta da, evlilikte de yapılacak şeyler aynıdır. Ama bazı nüanslar var, püf noktalar var.
Hı hı.
Tartışmalar olabilir. Hem fikir ağız birliği içinde olamayabilirler. Sonuçta hayatın neredeyse yüzü aşk, gerisi teferruat diyorum ben. <laughs> Yani aşk, sevgi, şefkat tabii içeriği dop dolu bir kavram bu. O yüzden sözlülük döneminden ben başlamak isterim. Sözlülük döneminde bir söz veriyorsun. Hani bana ikimiz arasında şartlar uyumlu olursa, ortam nasip olursa ben seninle nişanlanıp daha sonra belki hızla evliliğe, evlilikten sonra da bir ömür beraber geçireceğiz. Bir ömür beraber geçirmeye hem söz veriyorsun hem de arka kapıdan, Instagram'dan, başka <laughs> sosyal medya hesaplarından arayışa devam ediyorsun. Diyelim ki o kızdan daha güzelini buldun. O bulduğundan daha güzeli var sonra. Sonu yok. O zaman sen moruklayıp gideceksin, hala bekar kalacaksın.
Peki hocam, şimdi tam bu noktada sizce sadece fiziksel özellikler midir insanları birbirine aşık eden? Yani evet çok güzel kız ya da işte çok yakışıklı bir bey, evet aşık olurum. Yani kişileri birbirinden ayıran şey sadece fiziksel görüntüleri midir? Yoksa aşık olduğumuz şey aslında o kişinin düşüncesi, hayata bakış açısı, yaşantısı mıdır? Yoksa tümünün birleşimi midir?
Tümünün aslında birleşimidir. Psikolojik özellikler, fiziksel özellikler, maddi manevi özellikler, kariyer, ailesi, sosyal çevresi, kültürü. İnsanın beyninin limbik bölgesine yerleştirdiği bir konfigürasyon var. Yani bu konfigürasyonda televizyon dizilerinde olsun, dergilerde olsun, sosyal yaşamda olsun, düğünde, hayatın her alanında aslında yani hayalinde yatan bir beyaz atlı prens veya kurtarıcı bir prenses vardır onun için. Bir prenses vardır hayalinde, bir güzel prenses. Ona benzer kişiyi görünce kişinin beyni, ruhu, kalbi ona hedeflenir ve kitlenir.
Evet işte budur diyor. Ve aşık olunur.
Yani işte budur diyor.
O aşk dediğimiz an o arada yaşanıyor.
Aşık olunur. O an, bir an olabilir.
Peki
Çünkü ama kişinin önceden zihnine yerleşmiştir. Çünkü rol model aldığımız, lafınızı unutmayın bu arada, kız veya erkek vardır. Onu görünce bir anda 40 yıldır tanıyor gibi işte budur, işte aradığım budur diye, bu eş adayı diye şey yaparsınız.
ruh eşim,
Çoğunlukla kadınlar Aşık olduğu kişinin bir babalık yapıp yapamayacağına bakarlar.
Hmm.
Daha önceki bir
Erkekler de acaba annesine benzeyen hanımları mı kadınları daha çok sever? Karakter yapısı ve yüz yapısı olarak.
ya annesinde gördüklerini ya da görmek istediği kadını. Yani annesinde kötü tavır davranışlar varsa bunları yapmayan kadını ben eş olarak istiyorum.
Hmm.
Hem beni mutlu etsin hem geleceğimize, neslimizin devamını sağlasın diye zaten beyin radar sistemi devamlı bir arayıştadır. Ve bunu bir yerde gördüğü zaman ona ister istemez yönelir. Yönelince karşı taraftan da alıcı ve vericiler sağlıklı çalıştığında